Oğlum niye onu oraya taşıdınız?
The Long Drive oynuyorum değil mi?
Sana ne lan?
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
Kanka odun taşıyacağımıza makineyi taşıyarak daha hızlı dedi herif. Çok mantıklı geldi.
Furkan hadi şeye gidelim. Elimde ne tutuyorum lan? Dur lan dur.
Bunlar beni tuvalette işerken görünce abi.
Bunları bekle, dur dur bir dur.
Lan. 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 Heh. <laughs> O da izliyor sadece kendini.
Karakterin kafası niye böyle oğlum?
Aa, şunları şuraya indirelim de. Lazım olur yer. Bir dur lan.
Elimiz geçen.
Yürü. Furkan bir şey deneyeceğim. Bir insene bir arabadan. Sen indiğin zaman koltuğa ben geçiyor muyum? Geçmiyorum, tamam. Sen işaret, ben bir sigara içip geliyorum.
Ben konuşmuyorum.
Miran nerede?